Namazda bazen aklıma bazı şeyler geliyor ve namazımı nasıl tam olarak eksiksiz kılmam için ne yapmalıyım? Namazda Allah'tan başka hiçbir şey aklıma gelmesin demiş efendim.
Evet. Eğer namazda sadece Allah'ın huzurunda olmak istiyorsak, aklımıza bir şey gelmesini istiyorsak, bu durumda namazımızın miraç olması gerekir. Yani namaza durduğumuzda, durmadan önce abdest namaza hazırlıktır. Sadece abdest almak yetmiyor. Bu da unuttuğumuz başka bir şeydir. Allah'ın emrinden, emirlerinden başka bir emirdir bu. Abdesti almamız gerekir. Ama hemen namaza durmamız gerekir mi? Hayır. Ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? Allah'ı zikredin. Kalbiniz mutmain olunca ondan sonra kalkın, namazı kıl. Namazı ikame edin. Demek ki namazdan önce Rabbimizi zikretmemiz gerekir. Hatırlamamız gerekir. Ben beni yaratan Rabbimin huzuruna çıkıyorum deyip hazırlanmamız gerekir. Gönlümüzü hazırlamamız gerekir. Onu zikretmemiz gerekir. Gönlümüz mutmain olunca, gönlünüz mutmain olunca kalkın, namazı kılın dedi. Bu da manevi abdest. Manevi abdest olmadan namaz kılınmaz. Nasıl ki zahiri olarak abdest olmadan zahiri olarak namaz kılamıyorsan, eğer manevi abdesti almazsan, manevi olarak da namazı kılamıyor, huzurda duramıyorsun. Aklına bin bir türlü şüphe, bin bir türlü vesvese, bin bir türlü şey geliyor. Neden? Kim getiriyor aklımıza? Şeytan getiriyor, iblis getiriyor. Hazır değildik zaten huzura çıkmaya, onun için. Huzura çıkmadık. Çıkamadık. Çünkü çıkabilmek için bizim Rabbimizi zikretmemiz gerekirdi. Kalbimizin Allah'ın zikriyle mutmain olması gerekirdi. İtminana ermesi gerekirdi. Gönlümüzün Allah'ın huzurunda huzur bulması gerekirdi. Öyle olmayınca, yani namazdan önce Rabbimizi zikredip kalbimiz mutmain olmayınca bin bir türlü vesvese gelir. Hazır olunca ne olur? Rabbimizi zikredip gönlümüzü hazırlayınca, gönlümüz mutmain olunca, evet, beni yaratan Rabbimin huzuruna çıkıyorum. Bununla beraber zaten çıkıp Fatiha'yı okuyorsun. Fatiha'yı o anda daha huzura çıkmadan hatırlaman gerekir. Alemlerin Rabbinin her türlü hamdın, bütün hamdin, bütün varlığının hamdinin layık olduğu, her türlü hamde layık olan, hakkı olan Rabbimin huzuruna çıkıyorum. O her türlü övgüye sahiptir. Ondan başka övülecek bir şey yoktur. Bir şey övülecekse ondan dolayı övülmesi gerekir. Bir şey sevilecekse onunla sevilmesi gerekir.
Evet, zaten böyle söylemeye başladığında dünya bitti. Dünya bitiyor zaten. Er-Rahman-Rahim, o Rahman ve Rahim'dir. O benim Rahman ve Rahim Rabbimdir. O alemlerin Rahman ve Rahim olan Rabbidir. Rahmete gark oldun. Rahmetinin içine girdin. Kendini Allah'ın rahmetinin içinde tattın. Tatman gerekiyor, hissetmen gerekiyor ki zaten öyledir. Zaten hep rahmetinin içindesin. Hep sana rahmetiyle muamele ediyor. Bunun dışında bir şey yok. Yani senin nefes alman bir rahmettir. Seni varlıkta tutması bir rahmettir. Seni sevmesi, sana hidayet etmesi, peygamber göndermesi, kitap göndermesi, yolu göstermesi, seni kendine çekmesi bir rahmettir. Her anda seni imtihana tabi tutup hadi kulum kazan demesi rahmettir. Rahmetin içindesin. Rahmetin içinde yüzüyorsun. Bunu tattın. Bunu tatman lazım. Huzura çıkmadan Fatiha'yı okuman, hatırlaman, Rabbini zikretmen lazım. Zikir aynı zamanda Kur'an'dır. Fatiha'da nam namaz da Fatiha'dan ibarettir. Fatiha'sı olmayanın namazı olmaz. Fatiha'yı bilmeyenin de Fatiha'sı olmaz, dolayısıyla namazı olmaz. Yani önce Rabbini zikret dediyse, önce huzura çıkıp ne söyleyeceğini hatırlaman gerekir. Birinin, biriyle görüşmeye gittiğimizde, o eğer onunla bir işimiz varsa, daha onunla konuşmadan kendimizi hazırlıyoruz. Gidip ona şöyle şöyle söyleyeceğim diyoruz. Rabbimizin huzuruna çıkarken de gidip ona Fatiha'yı okumamız gerekir. Huzura çıkmadan Fatiha'yı okumamız gerekir. Evet. Sonra ne diyoruz? Malik yevmiddin, sen din gününün sahibisin, benim dinimin sahibisin, benim sahibimsin, benim her anımın sahibisin, ahiretin sahibisin. Burada beni imtihana tabi tutar. Aynı şekilde ahirette bu imtihanın hesabını soransın. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyorsun. Evet, bu durumda ben sadece senin abdinim. Ben sadece seni istiyorum. Beni hesaba çekeceksin ya. Sen din gününün sahibisin ya. Ben sadece senin abdinim. Sana abd olanlarla beraberim. Hepimiz sana abd olma yolundayız. Kul olma yolundayız. Seni sevme, sana aşık olma, sana iman etme yolundayız. Seninle evet, alışveriş yapma yolundayız. Aşkının alışverişini yapma yolundayız diyorsun, diyoruz. Ve biz seni istiyoruz. Senin sevgini istiyoruz. Senin aşkını istiyoruz. Muhabbetini istiyoruz. Bizi sevmeni istiyoruz. Muradın üzerimizde gerçekleşsin istiyoruz diyoruz.
Bu hazırlanma safhasıdır. Ama bunun o kadar hızlı olması gerekir ki, eğer günde beş sefer Allah'ın huzuruna çıkıyorsak, her gün böyle hazırlandığımızda artık gönül öyle bir alışkanlık halini alır ki bu hali, huzura çıkmadan bir an için ben birazdan Rabbimin huzuruna çıkıyorum dediğinde bunlar hepsi böyle peş peşe gelir. Rabbini hatırlar. Muamelesini hatırlar. Güzelliğini hatırlar. Kulluğunu hatırlar. Allah'ın kendisine nimet verdiği kulları hatırlar. Onlarla beraber yürümesi gerektiğini, aşkı, imanı kazanması gerektiğini hatırlar. Yolculuğunu hatırlar. Allah'ın kendisine nasıl bir muamelede bulunduğunu hatırlar. Aradan bütün perdeler çekilir ve o Rabbinin huzurundadır. Daha namaza durmadan. Artık namaza dururken söyleyeceği bir kelime vardır. Nedir o? Allahu Ekber. Bitti. Allahu Ekber dediyse bütün varlık küçülüp yok oldu. Allah'ın ekber oluşu karşısında o da yok oldu. Huzurda yok. Dünya yok. Miraca çıkmış huzurdadır. Kendisini yaratan Rabbinin huzurundadır. Şeytanın orada ne işi var ki vesvese verebilsin? Orada aklın işi yok. Akıl oraya gelmiyor. Oraya gelen gönüldür. İman dolu gönüldür. O aşk dolu, muhabbet dolu olan gönlü huzurdadır. Aşkı onu oraya taşımış. Evet.